Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekrana iki tane sayı gireceğiz. Bu sayılar tabii ki de reel sayı olacak. Bu iki sayının toplamını bulan programı yazacağız. Reel sayılar bildiğiniz gibi sayı doğrusunda bulunan her sayıya reel sayı denir. Yani virgüllü sayılar, köklü sayılar, tam sayılar hepsi reel sayıdır. Bu yüzden reel sayı olduğu için bize tam sayı da olabilir, virgüllü sayı da olabilir. O yüzden sayılarımızı float olarak tanımlayacağız. X ve Y olarak tanımladım. Ben bir de işlem yaptırmak için toplam diye işlemi tanımlıyorum. Aşağıya geçip kullanacağım ilk sayı girmesini istiyorum. Printf birinci sayı diyelim. Scanf ile girdirelim. Yüzde F. Float olduğu için yüzde F kullanıyoruz. Virgül ampersand x diyelim. Ve aşağıya geçip ikinci sayı girdirelim. Printf ikinci sayı scanf ile ikinci sayıyı da girdirelim. Virgül ampersand y diyoruz. Ve toplam işlemimizi yaptıralım. Toplam eşittir x artı y deyip sonucu ekrana yazdıralım arkadaşlar. Printf diyelim. Sonuç eşittir yüzde f nokta toplam nokta virgülle programımızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet, birinci sayı altmış beş, ikinci sayı sıfır virgül yetmiş sekiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altmış bir virgül noktadan sonra yazıyor. yetmiş yedi, yetmiş yedi, dokuz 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 diye gidiyor. Bu arkadaşlar bu programda programda bu virgüllü sayıları virgülle tanımlayamıyoruz. Virgülle e, yabancı dilde bizdeki gibi virgülle ayrılmıyor. Onlar da nokta ile ayrılıp virgül ile sayılar bölünüyor. Evet, gördüğünüz gibi bir virgül koy kullanalım. altmış beş virgül beş diyelim. Bu program direkt virgül kullandığımız için hata veriyor. Yanlış hesap yapıyor. <clears throat> Ve programımızı tekrar çalıştırıp bir de kırk beş. Öncelikle arkadaşlar virgülden sonra bize bir tane basamağı göstersin. O yüzden buraya nokta bir koyalım ve tekrar çalıştıralım. sıfır nokta dokuz artı on bir nokta seksen dokuz diyelim. Evet arkadaşlar, on iki nokta sekiz çıktı sonucumuz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.